Herkese merhaba.
Merhabalar.
Yine yeniden merhaba.
Merhaba.
<laughs> Biz Astrolog Pınar Kanbak'la birlikteyiz yeniden. Çünkü konumuz hem eğlenceli hem dinlemesi zevkli hem derinlikli.
Ve konu konuyu açıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ikinci videodan devam edelim dedik. İkinci videomuzun girişini de, daha doğrusu birincinin kapanışını şey yapmıştık. Ülkemizi bekleyen ciddi bir değişim, dönüşüm var mı demiştik. Pınar evet demişti. İkiye geçelim o zaman demiştik.
Tam da heyecanlı yerde bırakmışız ha.
Oradayız. Öyle bilerek yaptım.
<laughs> Çok.
<laughs> To be continued.
<laughs> Çok heyecanlı.
Dizileri öyle bitiriyorlar ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Oradayız.
Evet, neden önemli bir süreç olduğunu şöyle söyleyeyim. Birincisi, bir önceki videoda da söylemiştim. Koç burcu tutulması liderleri temsil ediyor. Liderlerle alakalı ve Türkiye haritasında 10. ev, yani bizim bu yönetimi temsil eden alanı gösteriyor. Orada tutulmalar olduğu zaman bu alanda bir hareketlilik olacağını gösterir. Aynı zamanda bizim haritamızın önemli bölgelerinde Başak ve Balık aksı vardır. Şu anda tutulmalar Başak Balık aksına geldi. 19 yılda bir bu aynı yere geliyor ve ters tutulma. Bu ne demek? Bazı şeylerin, bazı gündemlerin hem iktidarda hem muhalefet tarafında değişime uğrayacağını, içeride elenmeler olabileceğini, bir temizlenme sürecine girdiklerini gösteriyor. O da ülke gündemine epey bir yansıyacağını söyleyebilirim.
Peki bu temizlenme sürecinin sonunda ne öngörüyorsunuz sevgili astrologlar?
Yani bir değişim deniliyor ya, olumlu mu yoksa olumsuz mu diye hem soralım.
Şöyle söyleyebilirim, olumlu, zaten bir bitiş sürecinde olduğumuzda malum söylemiştik.
Malum.
Arkasından olumlu şöyle söyleyeyim, Jüpiter bizim yükselenimiz yengeç. Jüpiter yengeçe geçecek. O da 12 yılda bir aynı yere geliyor. Jüpiter yengeçe geçtiği zaman Haziran'dan sonra geçiyor.
Aa, Jüpiter yengeçe geçiyor. Süper haber bu.
Evet.
Niye baştan söylemiyorsun Pınar? <laughs>
<laughs> O diyorum ya, o kadar fazla Jüpiter her sene yer değiştiriyor da o kadar fazla değişim var ki bir çekmek için bizim en az bir 3 saatimizi ayırmamız lazım. <laughs> Ama Jüpiter'in yengeçe geçmesi Türkiye için önemli. Neden? Çünkü bizim yükselenimiz yengeç, Plütomuz yengeç, orada yükselen üzerinde ve önemli bir yıldız var.
Arkadaşlar bence bu güzel bir haber. Güzel bir şey yakaladık sonunda. Ben yakaladım.
Evet.
Yani çok sevindi, bilmiyorum neden ama ona güveniyorum.
Ya Jüpiter otomatik şans gezegeni ve
Evet. <laughs> Gezegeni.
Öyle mi?
o da bizim yükselenimizde bir yıl boyunca geliyormuş.
Bak benden daha çok biliyorsun dedim sana.
Evet, zaten şu an mesela Jüpiter ikizlerde, bizim Ay burcumuz ikizler haritamızda. Ay halkı temsil eder ve 12. evde kapalı alanda. Yani Jüpiter zaten oraya geldiği zaman halkın bir şekilde hani psikolojik olarak çok rahat edemediğini, çok yalan yanlış haberlerin de bir yandan insanları rahatsız ettiğini de gösteren bir alandaydı. Ama Haziran'a kadar devam edecek bu süreç. Haziran'dan sonra Jüpiter yengeçe gelince biraz daha memleketim duygusu, daha milliyetçi bir duygu
Bir başkadır benim memleketim.
<laughs> baskınlaşmaya başlayacak. Biz akrep ülkesiyiz. Tepe noktamızda da işte bir balık var ve kuzey düğümde balıkta. Yani güzel bir su üçgeni olacak. Biraz daha akışla beraber daha pozitif bir süreç açılmaya başlayacak.
Hah, pozitif, aynen. Çünkü değişim denilince hani atıyorum negatif de olabilir.
Tabii tabii her şey olabilir.
Yani
Dolayısıyla hani pozitif olacaksa hani biraz daha belki de en azından hani astrolojinin bize öngördüğü şekilde dişimizi sıkarsak, biraz daha hani çabamızı da akışta devam ettirirsek demek ki güzel günler yakın.
kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle söyleyebilirim, en azından bir toparlanma süreci. Yani her şey bir günde değişecek, hemen işte Mayıs'ta öldük bittik, Haziran'da çok iyiyiz gibi bir durum o zaten hani beklenmiyor ama toparlanma süreci en azından.
Tabii tabii. Tünelin sonundaki ışık.
Yani evet, bir şeyler artık yapılandırılmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz.
Şahane.
Bence daha ne olsun? Gayet güzel bir
Tabii tabii.
Evet.
şey bu.
Kesinlikle. Jüpiter bu arada büyük iyicil olarak geçiyor ama büyütme etkisi vardır. Negatifi de büyütebiliyor. Şimdi burada zararlı bir alanda zararlı, yani çok kendi etkisini gösteremediği bir burçta işte biraz negatif etkiyi de büyütmesi durumu söz konusu olmuştu. Ama Jüpiter Yengeç'te yüceliyor. Yüceldiği için gücünü daha pozitif ve daha güçlü bir şekilde aktarma şansımız var artık en azından.
Süper. Şöyle yapalım o zaman. Bütün bu etkilerin burçlara yansımasını bir üzerinden kısa geçelim.
Geçelim, olur.
Sonra bence seninle başka videolarda yapalım buna.
Olur tabii ki, seve seve. Evet, Koç burçlarından o zaman başlıyoruz. Koç burçları şu anda <laughs> hızlı gidiyoruz.
Ay, benim burcuma çok var. Evet. Hızlı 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 hızlı. <laughs>
<laughs> Şimdi koçların zaten 1,5 senedir bir tutulmalar etkisi alıyorlardı. Ama aynı zamanda biraz daha negatif alanda da bir yapılandırma yapmaları gerekiyordu. Hani hayat bir yandan bir yenilik, bir yandan da hep bir yeni düzen kurma üzerinde biraz onları denge bulmakta zorlaştırdı. Şimdi bu güneş tutulması 15 Nisan'dan sonra artık daha pozitif bir süreci hayatlarında açacak. Daha inisiyatif almayı becerebilen, hayatlarına yenilik getirebilen ve gündemlerinde son 1,5-2 yılda ne varsa onunla ilgili aksiyon alabilecekleri bir süreci önlerine getiriyor. Onlara da bu durumda kalan nedir? Adım atmak, harekete geçmek ve kendi hayatları ile ilgili inisiyatif almak. Onları yapmazsanız gökyüzünün gelir geçer yani. Ama güneş tutulması önemli bir tutulma. Koçlar önemli bir döngüdeler. Bence bu dönemi değerlendirsinler. 6 ay özellikle çok çok inanılmaz bir süreçte olacaklar.
Sevgili boğalar <laughs> diye devam eder bu
Boğalar. <laughs>
Çok iyi oldu.
<laughs> genel.
Sevgili boğalar. Şimdi boğaların tepesinde bir Uranüs vardı. Öncelikle onun müjdesini verelim. Onlardan da İkizler Burcu'na geçecek Uranüs. Boğa da çok rahat değildi. Boğalar güven sever. Ondan sonra yayılmacılık sever. Böyle bir daha rahat etmek isterler.
Ah.
Uranüs de onları, aynen Uranüs de onları bayağı bir zedelemişti.
Hayatında boğa olanlar bilir.
Akabinde bu koç tutulmaları da 12. ev alanlarındaydı. Birazcık böyle bir hayatlarında hastane koşturmaları, kapalı alanlar vesaire olmuş olabilir. 15 Nisan'dan sonra onların da artık kendi yönetici gezegenleri de retrosu bitiyor. Güneş boğaya geçecek Mayıs'ın sonuna kadar. Artık onların da biraz daha harekete geçme bir enerjilerin de tazelenme durumu söz konusu olacak. Sadece bu 15 Nisan'a kadar olan süreci iyi değerlendirsinler. Hayatlarında bağımlılık varsa bağımlılıklarından kurtulmayı, fazla kiloları varsa kilolarından kurtulmayı mesela başlıkları ön plana alabilirler.
İyi, verimli bir dönem olacak o anlamda.
Evet, bu biraz zorlayıcı bir alanda gerçekleşiyor gökyüzü onlar için ama o mesela zorlayıcı alanda siz gereğini yaparsanız da inanılmaz verimli olur.
Pozitife çevirebilirler o zorlayıcı alanı.
Evet, tabii ki. Tabii ki zaten astrolojinin anlamı da o.
Doğru kullanmayı bilirsen.
Doğru.
Amacı anlamı
Evet.
Evet.
güzel, evet.
Oradaki tercihinizi de hangi yönde yapacağınıza bağlı olarak değişebiliyor.
Özgür irade.
Kesinlikle en önemlisi.
Evet.
İyi ya da kötü. Biz şimdi ikizlere geçiyoruz o zaman. Ben geçiyorum.
Tabii tabii, lütfen lütfen.
<laughs> İkizler ben.
Sevgili ikizler.
<laughs> Ben böyle.
<laughs> Sen ak.
<laughs> Ben akıyorum. Tamam. Şimdi gökyüzünde inanılmaz bir ikizler enerjisi de var. Jüpiter şu anda ikizlerde. Jüpiter ikizlerdeydi ama biliyorsunuz hani yılbaşından beri herkes ikizler şanslı burçlardan vesaire gibi bir söylemler vardı. Ama Satürn karesi yediler ikizler.
Oo.
Yani Satürn karesi olduğu zaman da hani bir yandan ilerleyip bir yandan da dur bakalım burada bu sorumluluklar var. Biraz daha özellikle kariyer alanlarında inanılmaz derecede ya da aile alanlarında onlar ilerlemek istedikçe bazı şeyler geriye çekmiş olabilir. Şöyle söyleyebilirim, onların da yine 15 Nisan'da güzel bir dolunay etkisi var. Mayıs'ın sonuna kadar şanslı bir evre. Özellikle eski arkadaşlıklarından, eski dostluklarından, networklerinden fayda sağlayabilecekleri, yarım kalmış projelerin üzerinden geçerlerse de verim alabilecekleri çok güzel bir 6 aylık süreç var. Kariyerde de daha yüksek kazanç elde edebilecekleri bir süreç geliyor.
Süper.
Yengeçlerden devam ediyoruz. Yengeçler bir kere Haziran'dan sonrasında inanılmaz şanslı bir süreç başlıyor onlar için.
Çünkü Jüpiter.
Evet, çünkü Jüpiter burçlarına geliyor.
Jüpiter kafayı bozmuş.
Ama aynı zamanda düğümler de Balık Başak aksında olduğu için o da destekleyecek. Yani element olarak su elementlerinin inanılmaz desteklendiği bir süreç. Yengeç'te özellikle Mars retrosu vardı. Yani Aralık ayından beri onlar da çok sıkışmış hissettiler. Sağlık problemleriyle, aile problemleriyle uğraştılar. Şimdi bu retroları güneş tutulması ile beraber retro etkisi 15 Nisan'dan itibaren geçince kariyerdeki pürüzleri de ortadan kalkmaya başlayacak. Hak edişlerini alabilecekleri bir süreç geliyor. Hatta aileye de çok fazla inanılmaz derecede bir katkıları varsa da onların da görünmeye başladığını, teşekkürler aldıklarını, bir şekilde hani kıymetlerinin bilindiği bir süreci de beraberinde getirecek.
Süper.
Evet, aslan.
Şimdi Aslan'dayız.
Evet, sendeyiz.
Bendeyiz.
<laughs> Bana aslan olduğunu nasıl anlat dersen saçların derim.
<laughs> Çok güzel bir şey.
Aslan etkisi.
Aslan etkisi kesinlikle. Şimdi gökyüzü uzun zamandır karışık Aralık ayından beri ama aslanlar için aslında çok böyle bir wow, çok zorlayıcı bir süreç yoktu. Şimdi bu güneş tutulması da tekrardan yaşama sevinci, kalplerinizi titreten ne varsa, hani içinizde aslında benim zaten pusulası aslanların kalptir. Kalp organını temsil ediyor astrolojide. Hayata bakışınızda ne varsa, ne yapmak istiyorsanız ona odaklanmanız gereken bir süreç başladı. Sizler de 15 Nisan'dan sonra sevgili aslanlar olarak biraz ne istiyorum? Ben yani kendimi nasıl ifade edebilirim? Nasıl ön plana çıkabilirim? Bunları böyle daha çok masaya yatırdığınız bir süreç olacak ve o motivasyonu da bulacaksınız. Çünkü elementsel olarak size bir üçgen açı geliyor.
Görelim seni Serpil.
Ay iyi ki bugün iyi ki buluştuk Pınar ya. Harika oldu vallahi. <laughs> Sular serptin içimize.
<laughs> Evet.
Harikasın.
Bana yaklaşıyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim, devam edelim.
Aynen öyle. Başaklar, yükselen başakları diyelim.
Ha, onu da ilgilendiriyor değil mi? Yani burçları biz burcumuz ve yükselenimiz olarak dinliyoruz.
Evet, tabii ki.
Bu da beni ilgilendiriyor.
Aynen öyle.
Ben çünkü aslana başağım.
Evet, yani aslında ilk etapta yükseleni de dinlemek daha mantıklı. Çünkü referans noktası olarak onu alıyoruz. Başaklar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Onlar için 14 Mart'taki tutulma, ay tutulması birazcık zorlayıcı bir tutulmaydı. Çünkü Satürn etkisi vesaire vardı. O yüzden onlar da biraz daha böyle bir anksiyeteleriyle boğuştukları bir süreçtelerdi. Yani atıyorum sağlık anksiyetesi varsa onunla yüzleşip gerçekten doktora gitmesi gerektiğini anladığı bir süreçteydi. Ya da iş anksiyetesi varsa onunla ilgili yüzleşti. Ama aynı zamanda da işte başaklığı bırakma sürecindeler, yükselen başaklar özellikle. Yani bu nedir? Hayatı kontrol etme, hayatı kontrol etmeyi bırakma, biraz akışa güvenme gibi düşünebilirsin.
İddialı bir kelime bu.
Çünkü başaklar hep vardan biraz daha ister istemez negatif tarafını gördüğü için bu kötü art niyetle değil, hani şeyi görüyor, detay görebildiği için.
Yapı olarak evet.
Ama biraz şu anda gökyüzünün gündemi artık akışta kalmamız gerektiğine dair bir gündem veriyor. Dolayısıyla da Başakların da böyle bir durumu var. Başaklara da ekstra bu güneş tutulması nasıl etki edecek derseniz işte miras, nafaka, vergi, sigorta gibi böyle bir ortaklı gelirler alanında bir güneş tutulması gerekiyor. Geçmişten hak edişleri varsa onlarla ilgili bir gelişme olabilir. Bekledikleri davaların, parasal kaynakların onlarla ilgili gelişmeleri de beraberinde getirebileceği bir süreç.
Pozitif şekilde.
Evet, spiritüel alanlara da güneş tutulması kuzey düğüm tarafında olduğu için daha pozitif olarak düşünebilirsiniz. Ama 15'inden sonra daha etkili çünkü şu anda retrolar var. Yönetici gezegenleri de retro şu anda Başakların. Dediğim gibi maddi alan anlamda da daha şey bir süreç başlıyor onlar için. Daha iyi, evet, ortak kaynaklarıyla alakalı.
Rahatlatıcı.
Eş gelirleri.
Süper.
Kime geçiyoruz?
Başak'tan sonra terazi.
Teraziye geçiyoruz. Teraziler, terazi. Geçtiğimiz 2 sene teraziler de güney düğüm tarafını ağırlayan burçtu. Şimdi teraziler için de artık karşıt alanında bir tutulma gerçekleşiyor. Zaten teraziler ilişkileri temsil eder. İlişkiler alanındaki tutulma zaten artık bir <laughs> Bambaşka bir terazi olma yolunda ilerleyecekleri bir süreç olacak. 15 Nisan'da bir tutulma olacak burçlarında, pardon dolunay olacak. Tutulmayı o kadar söylüyoruz ki artık böyle bir teraziler bencilleşmeye başlayacak. Yani o hep sen diyen, hep diplomasi tarafında olan terazilerin biraz daha değiştiğini görebiliriz. Evlenen teraziler önümüzdeki 6 ay içerisinde ortaklığa başlayan, ondan sonra sözleşmeler imzalayan teraziler biraz daha önlerinin açıldığı bir süreç başlayacak 15 Nisan'dan sonra teraziler içinde.
Ve akrep.
Evet, sıralamayı bayağı hakimiz. <laughs> Akrepler hayata bakışları onların da güncelleme alıyor son birkaç aydır. Yönetici gezegenleri Mars retrodaydı. Ondan sonra biraz daha hani ben ne istiyorum, ben kimim, aynen aslanlar gibi böyle bir bu süreci çok sordukları bir süreçteydiler. Şimdi onlar için de yeni bir çalışma alanı, yeni bir ekip, belki bir yurt dışına taşınma gibi başlıklar, yani önemli başlıklar var hayatlarında. Sağlık alanı onlar için çok önemli. Özellikle bu güneş tutulması döneminde migren atakları olabilir, uykusuzluk olabilir. Özellikle bu migren atakları ve alerjilerin çok yoğunlaştığı bir süreç hepimiz için de geçerli bu arada. Ama akrepler için ekstra bir baş bölgesinde hassasiyet olacak. 15'inden sonra da onlar sağlık anlamında daha rahat hissedecekler. Belki yeni bir ekiple yeni bir çalışma şekline girebilirler. Ondan sonra iş değiştirebilirler. Önemli bir döngü. Haziran'dan sonra da çok daha büyük bir şans onlar için de olacak.
Güneş tutulması, önümüzdeki dolunay ve Haziran'daki etkileşim bayağı bir hayatımızı etkiliyor gibi görüyorum.
Tabii tabii hızlı bir gökyüzü var.
Kompakt bir şey var orada, bir paket var sanki.
Evet. Peş peşe peş peşe
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
önemli etkiler alıyoruz.
Yani tabii burada Neptün Koç'a geçecek, Satürn Koç'a geçecek, başka etkenler de var. Ama genel olarak zaten hepsi Koç başlığı olduğu için bu başlıklarla alakalı gündemlerin olduğunu söyleyebilirim yani ana başlık olarak.
Otursak her burca birer saat ayırmamız <laughs> gerekecek. O da
Kesinlikle.
Aynen.
ana başlıklara geçiyoruz.
O yüzden sadece oğlağı ayıralım.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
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 Geldik mi ola?
Daha
Evet, yok
Akrep,
yay var.
yaydayız.
hayal.
Yay var.
Yaydayız. Şimdi onları da ay tutulması, 14 Mart'taki ay tutulması Başak Burcu'ndaki o birazcık sıkıştırdı. Hayatlarında sorumluluklar ön plana geldi. Yaylar çok fazla böyle bir hani anda kalmayı, iyimserliği çok seven burçlar olduğu için o ay tutulması biraz onların yapısına hiç uymayan bir ay tutulmasıydı. Dolayısıyla belki iş hayatlarında, belki aile hayatlarında, belki ev sahibi, belki çocuklar, bilmiyorum hangi başlıklar olursa olsun biraz sıkıştıran bir etki vardı. Ama bu güneş tutulması onların yine elementsel kardeş bir burçta gerçekleşeceği ve kuzey düğümde gerçekleşeceği için onlara pozitif bir ivme getirecek. Bu pozitif ivme nereden gelebilir? Yeni bir aşk gelebilir hayatlarında, görünürlükleri artacak. Ondan sonra belki çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk sahibi olacak. Çocukları olanlar da onların hayatında yeni başlıklar gelebilir, yeni koşturmacalar yapabilirler ama biraz daha pozitif ve ılımlı bir etki olacak yani onlar açısından. Onlar da 15'inden sonra yapmak istediklerini ve eğer sosyal mecra olabilir, başka alanlarda olabilir, nerede kendini göstermek istiyorlarsa daha şevkle ilerleyebilecekleri bir sürece giriyorlar.
Süper ve
Oğlaklar. <laughs>
Onu bekliyordum
Bekle ben.
Evet, astrolojide en çok kendi burcunu seven burcun Oğlak olduğunu,
heyecanla. Bu arada
Öyle mi?
<laughs> Oğlakların inanılmaz kendilerini sevdiğini.
oğlağı oğlağım ben.
Aa, bunu hiç bilmiyordum ben.
Yükselenim de oğlak.
<laughs> Evet, söyleyelim yani.
Oo.
Onu es geçmeyelim.
Canım kendim.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Aslında sen tam öyle misin bilemedim.
Kendimi çok evet sevdiğim pek <laughs> söylenemez. Çok iğrenç bir insanım falan.
Hayır, çok da kendini çok da döversin sen çünkü.
Tabii tabii çok hem dalga geçerim hem eleştiririm aynen.
Evet, evet. Biraz kendine hor davranırsın.
Ama kendine biz yapamayız.
Tabii tabii kendine.
Karşıdan alamaz yani. O eleştiriyi alamaz.
Aa yok.
Yok.
Evet, kendi kendini dövme konusunda bir
<laughs> Yok.
Orada dur.
şey yok. Evet.
<laughs>
<laughs> Sen kimsin diye. <laughs>
Orada dur.
Ama şöyle, hayır. Bir taraftan da evet seversin kendini.
Yok, oğlaklar kendilerini seviyorlar.
Özelliklerin de yok yok tamam.
Tabii tabii yani başkalarına negatif gelen özelliklerimi ben severim mesela yani.
Bir dakika ben o dengeyi anladım dedim. Doğru. Doğru.
Bir kere şöyle sorumluluk gezegeni temsil ediyor. Yani hakikaten oğlaklar bu anlamda hepimiz için de hepimizin hayatında önemliler. Bir de tepe noktasını temsil eder Oğlak Burcu haritalarda. En üst noktadır ve biliyorsunuz sembolizminde keçi vardır. Keçi inadıyla en tepeye çıkana kadar devam eder ve tepede de böyle aşağı izlemeye bayılır. <laughs> Ama oğlakların böyle yaş ilerledikçe daha çok kendilerini
Saçmalama.
Ay ne diyorsun Pınar?
bulurlar.
Aynen. Net. O çok net.
Evet, yaş ilerledikçe kendilerini bulurlar, kendilerini tanıdıkça daha çok sevmeye başlarlar.
Aynen.
<laughs> Bir evlenme teklif edersin kendine <laughs> diye
Dolayısıyla
Zaten bu gidişle ancak kendime edebileceğim.
düşünüyorum.
<laughs> evet, oğlaklara bayağı şu anda tolerans yaptık biz de. <laughs>
Beklediğine değdi.
Yani bu favorimi unutmayın oğlaklar.
Favori.
Aynen öyle.
Evet, devam edebiliriz.
Evet, aslında gökyüzü şu anda oğlaklar için böyle bir şey yapmıyor. Hani negatif ya da pozitif böyle bir çok büyük bir gündem yok oğlak burçları.
Bu muydu beklediğim?
<laughs> Yok ama söyleyeceğim şimdi başlıkları. Yani şunu söyleyebilirim. Bu biraz daha sessiz sakin gündem hızlanmaya başlayacak. Onlar da oğlak burçları attıkları adımların meyvelerini toplamaya başlayacaklar. Daha görünür olacak yani ne istediğine dair, ne yapması gerektiğine dair ya da bir kararsızlık sürecindelerse evet ben bunu istiyorum diye motive olup inisiyatif alabilecekleri süreç önlerinde açılıyor. Biraz da şöyle aile tarafında da hareketlilik var. Yuva, ondan sonra emlak süreçleri olabilir, belki evde bir tadilat olabilir, taşınma olabilir, ev sahibiyle ilgili gündemler olabilir. Bu başlıklar birazcık ön planda. Diğer yandan da böyle kendi içsel huzuruna da önem verdikleri bir süreçteler. İçsel huzuru bulmak, kendi kendini motive edebilme becerisine yönelmek. Sadece iş konusu değil, iç huzur da çok önemli olacak oğlaklar için. Ve bu önümüzdeki 6 ay o motivasyonu da bir şekilde kendi kendilerine yaratmayı öğrenecekler. Sevgili kendim diyebilecekleri bir süreç yani.
Cümlenin başında söylemişti zaten.
Evet.
<laughs>
Gerçekten öyle. O içsel huzur alanında tutulma olduğu zaman o sizi kendi kendinizi motive etmeyi beceremezseniz eğer biraz hani bir alttan bir dürtü olur, ne yapacağınızı bilmezsiniz o enerjiyle. Ama motive edecek bir araç bulursanız işte hobi olur, spor olur vesaire ya da işiniz olur. O zaman da çok verimli kullanırsınız o süreci.
Süper bilgiler.
O da yine özgür irade kısmına giriyor.
İçsel kaynaklarınızla barışma zamanı ya da diyebiliriz yani.
Wow. Süper bilgiler oldu.
Barışın.
<laughs>
<laughs> Aynen. Evet, kovalara geçiyoruz. Kovalar zaten Plüto kovaya geçti. Önemli bir 19 yıllık döngü önlerinde açıldı ama burada dereceler çok önemlidir. Her kova hemen Plüto benim hayatıma etki edecek mi diye soru soruyorlar bana. O yüzden burada da bir dipnot olarak verelim. Hemen etkisi olmaz. Haritanızda derece önemlidir. Bu da aynı zamanda sadece negatif değil, pozitif olarak da bir değişim dönüşümde olduğunuzu da gösteriyor. Hayatınızda tercihlerinizin değiştiğinizi, seçimlerinizin değiştiğini gösteren bir süreç açılıyor. Biraz onları tutulma etkisi kardeş ve yakın çevre alanında gerçekleşecek. Belki bu dönemde onların hayatında yenilik olur, belki bir kardeşleri evlenir vesaire gibi, belki taşınanlar olur, komşuları taşınabilir. Böyle yakın çevreyi, iletişim alanını etkileyen bir alanda olacak. Güzel seyahatler yapabilirler, kısa mesafeli hafta sonu kaçamakları olabilir. Aynı zamanda da bu 15 Nisan'dan sonra anlaşma, sözleşme gibi alan inanılmaz hareketlenmeye başlıyor. Sosyal medya ile ilgili, iletişimle ilgili bir işleri varsa da burada güzel işbirlikleri yapabilecekleri bir potansiyel açığa çıkıyor.
Süper. Ve son burcumuz balık.
Evet, son burç balık. Evet, balıklar şu anda kuzey düğüm balığa geçti. Önümüzdeki 2 sene boyunca yıldızı parlayan burçlardan bir tanesi balık olacak. Onların da kendilerini bulma, kendilerini gösterme süreçleri var. Özellikle Eylül ayında bir tutulma balıkları çok iyi gelecek. Onu da bir önden bir haberini vermiş olalım. Diğer taraftan bu güneş tutulması maddi alanda gerçekleşti. Geçmişten bekledikleri paraları onların da alabileceği bir süreç önlerinde. Biraz kendi değerlerini, kendi yeteneklerine önem vermeleri gereken bir süreç. Yani atıyorum çalıştıkları yerde maddi olarak karşılıklarını almıyorlarsa artık bunların hakkını savunma dönemleri onlar için. Kendi yeteneklerinden para kazanma dönemleri aynı zamanda. Yeni bir gelir kapısı vesaire, ek kazançlar gibi de alanlar bayağı aktif onlar için de.
Burçlar da gayet hareketli gördüğüm kadarıyla.
Hareketli, evet.
<laughs>
Tutulma, güneş tutulması ve kuzey düğüm tarafında olduğu için daha çok pozitif etkilerini yansıttım ama kolektif çok önemli. Kolektifte hani atıyorum hepimizin haritasında diyelim ki seyahat var ama pandemi varsa seyahatiniz iptal. Yani dolayısıyla oraya da bir bağlantımız var ama bireysel olarak bu başlıklar burçlar için şu dönemde önemli.
Genel bir tepeden bakış açısı
En temel.
Evet, evet, bu başlıklar ön planda.
burçlara.
Yine de bir nebze de olsa sanki o geçmişteki o karanlık dönemi azıcık geride bırakıyormuşuz gibi hissettim mi?
Bir Haziran'a çıkalım biz.
Azıcık sanki. Tamam, hadi bakalım. Haziran'a bir çıkalım.
Haziran'ı görelim, ondan sonrası tekrar bir
<laughs>
<laughs>
konuşuruz.
Aynen, bir revize ederiz yani gündemi.
Tekrar konuşalım. Pınar'cığım bence çok güzel anlattın. Çok teşekkür
Evet, ağzına
Teşekkür ederim.
ederim.
sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Bence bundan sonra da devam edelim zaman zaman.
Sade, yalın bir şekilde.
<laughs> Tabii ki seve seve.
Sen bizi bir güncelle.
Seve seve.
Çok teşekkürler tekrar.
Sizlerle olmak da çok keyifliydi.
Sağ ol.
Ayağına sağlık.
İyi ki katıldın.
Çok teşekkürler.
Umarım sizin de seveceğiniz bir içerik olmuştur. Bizi takip edin. Hatta arada likelayın
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
vesaire.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.